Merhaba, Habermatik kanalına hoş geldiniz. Her gün dünyayı ciddiye alan yeterince insan var. Biz biraz gülümseyerek anlatıyoruz. Abone ol çünkü burada haber kadar insanlık da konuşuluyor. Hadi bakalım, çayını al, rahatına bak, haberlerimize geçelim.
Evet, bugünkü gündemimiz oldukça yoğun. Küresel krizlerden yapay zeka devrimine, Türkiye'deki siyasi U dönüşlerinden hak mücadelelerine kadar konuşacağımız çok şey var. İşte yol haritamız.
İlk durağımız dünya sahnesi. Savaş ve diplomasinin küresel manzarayı nasıl şekillendirdiğine yakından bakacağız.
Dünya, Rusya Kiev'i vurarak ABD'nin barış çabalarına darbe vurdu. Savaşın acımasız yüzü. Tam da ABD'nin Ukrayna'da barış çabalarını hızlandırdığı bir döneme denk gelen bir zamanda Rusya'nın başkent Kiev'e yönelik saldırıları savaşın acımasız yüzünü bir kez daha gösterdi. Bu saldırı diplomatik çözüme yönelik umutlara ve inanca ağır bir darbe vurdu.
Rusya'nın bu hamlesi diplomatik girişimler devam ederken sahadaki askeri gücünü bir mesaj olarak kullandığını gösteriyor. Bu durum barış çabalarının sahada somut bir askeri ve siyasi caydırıcılıkla desteklenmediği takdirde ne kadar kırılgan olabileceği sorusunu gündeme getiriyor. Uluslararası hukukun ve insani değerlerin ne kadar esnetilebildiği bu saldırıyla bir kez daha görülmüş oldu. Sıradaki haberimize geçiyoruz.
Dünya, Zelenski barış planını Trump'la görüşmek için ABD'ye gidiyor. Savaşın kaderi değişebilir mi? Mevcut diplomatik kanallar zorlanırken Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski şaşırtıcı bir hamle yapıyor. Bu ay içinde ABD'yi ziyaret ederek eski başkan Donald Trump'la bir araya gelmesi ve bir barış planı üzerinde son adımları atması bekleniyor. Bu, savaşın kaderini değiştirebilecek oldukça riskli bir diplomatik gambit olarak değerlendiriliyor.
Zelenski'nin bu hamlesi, Ukrayna'nın kaderinin ABD'deki iç siyasi dinamiklere ve özellikle Donald Trump gibi öngörülemez bir figürün inisiyatifine ne kadar bağlı hale geldiğini gösteriyor. Bu durum, mevcut ABD yönetiminden beklenen desteğin alınamadığı algısını güçlendirirken, Trump'ın barış planının Ukrayna'nın toprak bütünlüğünden tavizler içerip içermeyeceği yönündeki endişeleri de beraberinde getiriyor. Sıradaki haberimize geçiyoruz.
Dünya, G20 zirvesi sonuç bildirgesi, küresel işbirliği ve iklim değişikliği vurgusu. Dünyanın en büyük ekonomilerini bir araya getiren G20 zirvesinin sonuç bildirgesinde küresel işbirliğinin önemi, iklim değişikliğiyle mücadele ve sürdürülebilir kalkınma hedefleri gibi büyük konular bir kez daha vurgulandı. G20 gibi platformlar küresel sorunlara dikkat çekmek açısından önemli olsa da genellikle somut ve bağlayıcı adımlardan çok iyi niyet beyanlarının öne çıktığı görülüyor. Ülkelerin kendi ulusal çıkarlarını ön planda tuttuğu bir dünyada bu tür bildirilerin sahadaki gerçekliğine ne kadar değiştirebildiği her zirve sonrası yeniden tartışmaya açılıyor. Sıradaki haberimize geçiyoruz.
Dünya, Katar'da düzenlenen Dünya Eğitim İnovasyon Zirvesi'nde özel oturum yapıldı. Katar Vakfı girişimi olan Dünya Eğitim İnovasyon Zirvesi yani WISE 2024'te eğitimde inovasyon ve teknoloji kullanımı gibi geleceği şekillendirecek konular ele alındı. Bu tür küresel platformlar ülkelerin eğitim sistemlerini çağın gereklerine uygun olarak nasıl dönüştürülebileceğine dair önemli bir vizyon sunuyor. Sıradaki haberimize geçiyoruz. Şimdi de odağımızı şaşırtıcı siyasi yeniden hizalanmaların ve sınır gerilimlerinin yeni bir gerçeklik yarattığı Türkiye'ye çeviriyoruz.
Türkiye, Bahçeli'den İmralı ziyaretine tarihi gelişme ve en ciddi muhatap yorumu, siyasi denklemde şok değişim. Türkiye siyasetinde deprem etkisi yaratan bir gelişme var. TBMM'de kurulan bir komisyonun PKK lideri Abdullah Öcalan'ı İmralı'da ziyaret etmesinin ardından MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, bu ziyareti tarihi bir gelişme olarak nitelendirerek Öcalan'ı en ciddi muhatap olarak tanımladı.
Bu açıklamalar, Türkiye siyasetinde ilkelerin ne kadar esnek olabildiğini ve pragmatizmin nasıl ön plana çıkabildiğini gösteren çarpıcı bir örnek. Yıllarca terörle müzakere edilmez söylemini savunan bir liderin bu keskin U dönüşü siyasi çıkarların ve bölgesel dinamiklerin nedenli belirleyici olduğunu ortaya koyuyor. Bu ani değişimin samimi bir çözüm arayışından mı yoksa iktidarın bekası ve jeopolitik çıkarlar ekseninde atılmış taktiksel bir adımdan mı kaynaklandığı siyasi kulislerde yoğun olarak tartışılıyor. Sıradaki haberimize geçiyoruz.
Güvenlik, Suriye sınırında artan gerilim, Türkiye'den yeni askeri hareketlilik iddiaları. Türkiye'nin Suriye sınırında, özellikle Fırat'ın doğusunda askeri hareketliliğin arttığına dair haberler geliyor. Bu durum Ankara'nın bir yandan diyalog kapılarını aralarken diğer yandan askeri seçenekleri masada tuttuğunu gösteriyor ve bölgedeki Kürt aktörlerle olası bir çatışma riskini yeniden gündeme getiriyor.
Türkiye'nin Suriye politikası, askeri operasyon tehdidiyle diplomatik çözüm arayışları arasındaki hassas dengeyi bir kez daha gözler önüne seriyor. Askeri çözümlerin kalıcı barış yerine yeni çatışma döngüleri yaratma riski, Ankara'nın bölgesel sorunları diplomasi ve siyasi diyalog yoluyla çözme iradesini ne kadar göstereceği sorusunu kritik hale getiriyor. Sıradaki haberimize geçiyoruz.
İç siyaset. Muhalefet partilerinden yerel seçimlere yönelik yeni yol haritası açıklaması. İç siyasette ise gözler yaklaşan yerel seçimlerde. Ana muhalefet partisi ve diğer muhalif partiler özellikle büyük şehirlerdeki başarıyı korumayı hedefleyen yeni bir yol haritası belirlediklerini duyurdu. Ancak eleştiriler, stratejinin sadece mevcut durumu korumaya odaklandığı, ülkenin temel sorunlarına yönelik vizyoner çözümler sunmakta yetersiz kaldığı yönünde yoğunlaşıyor. Sıradaki haberimize geçiyoruz.
Türkiye'deki bu gelişmelerin yankılarını en net hissettiğimiz yerse şüphesiz Kürt siyasi manzarası.
Kürt coğrafyası.
Başkan Barzani, ABD'li heyetle yeni hükümet kabinesinin kurulmasını görüştü. Kürdistan Bölgesel Yönetiminde Başkan Neçirvan Barzani, ABD'li bir heyetle bir araya gelerek yeni hükümet kabinesinin kurulması sürecini görüştü. Bu görüşme, bölgedeki iç siyasetin sadece yerel değil, uluslararası aktörler tarafından da ne kadar yakından izlendiğini ve etkilendiğini gösteriyor.
Hükümet kurma sürecine ABD gibi küresel ve Türkiye ile İran gibi bölgesel güçlerin dahil olması, Kürdistan Bölgesel Yönetiminin iç siyasetinin ne kadar bağımsız olduğu sorusunu yeniden gündeme getiriyor. Kalıcı bir istikrar için dış müdahalelerden arınmış, şeffaf ve demokratik bir sürecin işletilmesinin önemi vurgulanıyor. Sıradaki haberimize geçiyoruz.
Kürt coğrafyası. Mazlum Abdi'den İmralı sürecine destek ve federalizm talebi. Safa yatmıyoruz. Suriye Demokratik Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi, İmralı'daki görüşme sürecini desteklediklerini açıkladı. Abdi, Suriye'deki Kürtlerin siyasi hedefinin federalizm olduğunu ancak mevcut koşullarda gerçekçi adımlara odaklandıklarını belirtti. Bu açıklamalar, bölgesel Kürt aktörlerin Türkiye'deki siyasi gelişmeleri yakından takip ettiğini ve Ankara'nın bu siyasi taleplere karşı sert tutumunun bölgedeki gerilimi tırmandırdığını gösteriyor. Sıradaki haberimize geçiyoruz.
Yüksek siyasetten sokaklara, temel insan hakları mücadelesinin devam ettiği yere dönüyoruz.
Toplumsal. 25 Kasım, Kadına Yönelik Şiddetle Uluslararası Mücadele Günü, Türkiye'de büyük bir çelişkiye sahne oldu. Bir yanda Cumhurbaşkanı Erdoğan, Beştepe'de düzenlenen programda kadına yönelik şiddetle mücadele için yeni bir yol haritası açıklayacağını duyurdu. Diğer yanda ise İstanbul Valiliği'nin kararıyla kadınların sesini duyurmak için toplanmak istediği Taksim Meydanı'na ulaşım engellendi.
Bir yandan yol haritası açıklanırken diğer yandan kadınların sesinin kısıldığı bu tablo, iktidarın kadına yönelik şiddetle mücadeledeki samimiyetine dair ciddi soru işaretleri doğuruyor. Aktivistler, asıl yol haritasının İstanbul Sözleşmesi'ne geri dönmek ve yargıdaki cezasızlık politikasına son vermek olduğunu savunuyor. Siyasi şovların her yıl yüzlerce kadının öldürüldüğü acı gerçeği örtbas edemeyeceğinin altı çiziliyor. Sıradaki haberimize geçiyoruz.
Toplumu temelden sarsan bu sosyal sorunlardan şimdi de dünyayı temelden değiştiren teknolojik devrime geçiyoruz.
Teknoloji, yapay zeka alanında adeta küresel bir yatırım yarışı yaşanıyor. Amazon, ABD hükümet kurumları için 10 milyar dolarlık dev bir yapay zeka ve süper bilgisayar altyapısı kuracağını duyurdu. Aynı dönemde Trump yönetimi Genesis Mission adıyla OpenAI, Google ve Nvidia gibi teknoloji devlerini bir araya getiren federal bir girişim başlattı. Ve bu yarış sadece dünyayla da sınırlı değil. Uluslararası bir konsorsiyum, evrenin sırlarını çözmek için yapay zeka destekli yeni bir uzay keşif projesi başlattı.
Teknoloji, yapay zeka kontrolden çıkabilir uyarısı. Dario Amodei'den kritik açıklama. Ancak bu baş döndürücü gelişmenin bir de karanlık yüzü var. Yapay zeka uzmanı Dario Amodei, CBS News'e verdiği röportajda yapay zekanın hızla güçlendiğini ve doğru önlemler alınmadığı takdirde kontrolden çıkabileceği uyarısında bulundu. Bu uyarı, teknolojiye körü körüne güvenmek yerine potansiyel riskleri ciddiye almanın ve bu devrimin etik ve güvenlik boyutlarını asla göz ardı etmemenin ne kadar hayati olduğunu hatırlatıyor. Sıradaki haberimize geçiyoruz.
Ve şimdi son söz sizin. Küresel gerilimler, siyasi U dönüşleri ve teknolojik devrimler arasında bugünü şekillendiren en kritik gelişme sizce hangisiydi?
Değerli izleyicilerimiz, şimdi sıra sizde. Bugünkü en kritik gelişme neydi? Yorumlarda kendi görüşünüzü paylaşarak tartışmaya katılın. Bizim sorumuz şu: MHP lideri Bahçeli'nin İmralı ziyareti ve Öcalan'ı en ciddi muhatap olarak nitelendirmesi, Türkiye'nin Kürt meselesine yaklaşımında kalıcı bir çözüm iradesinin mi yoksa sadece siyasi bir manevranın mı göstergesidir?
Kalıcı çözüm iradesinin göstergesidir çünkü iktidar ortağının bu kadar net bir tavır alması sürecin ciddiyetini artırır. B. Sadece siyasi bir manevradır çünkü bu tür ani dönüşler iktidarın seçim öncesi taktik arayışına girdiğine işaret eder. C. Hem çözüm iradesi hem de siyasi manevradır. İktidar, bölgesel ve iç siyasi baskıları dengelemek için bu yolu seçmiştir. D. Bu açıklama iktidarın devamı için atılmış ilkesiz bir adımdır.
Peki siz ne düşünüyorsunuz? Cevabınızı, yani A, B, C veya D şıklarından hangisi olduğunu aşağıdaki yorumlar bölümüne bırakın. Haberlerimizin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.